Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür ben de iyiyim. Elhamdülillah hakikaten. Bugün güzellerimle başlamak istedim. Çok hoşuma gelir ya. Gidip gelip bunlara bakıram. Gidip gelip buna bakıram. Harikadır. Çok güzeldiler. Geçen sene 3-4 türümü həmişəki gibi salyangozlar yedi maalesef. Çok maalesef. Ama yine de kalanlar da harika. Hele bir kokuları, kokularına bayılırım kokusuna. Böyle ruhuma melhem gibi işleyir. Bakın arkadaşlar, bu da farklı bir türdü. Görüyor musunuz? Çok güzeller, çok. Deyirəm ya, benim soyuq bir memlekette yaşasam yəqin ki bunlardan kolleksiyam olurdu, muhakkak olurdu. Ya bunun güzelliğini Allah aşkına, çok güzeldiler. Bura bakın. Aman Allah'ım, bunlar ne güzel ya Rabbim. Bayılırım ben çiçeklere. Çiçeklersiz yəqin ki ne bileyim. Bu da küçük küçük pembiş pembiş. Bunların zamanı geçti. Küçük küçük sarı sarı. Bu da küçük küçük turuncu. Çok güzelsiniz annem. Harikasınız. Buna bakın arkadaşlar. Geçen sene ekmiştim bunu. Pembe. Pembe şey kalemfir. Yerli kalemfir. Bu Kıbrıs'ın sıcaklarına dayanan kalemfirden. Turuncu, pembe. Bayağı var renkleri. Nereye bakmıştım? Ha. Bunun güzelliğine bakın. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım bunun güzelliğine. Çok güzeller. Burada da bir farklı tür var. Bakın arkadaşlar, buna da bir bakalım. Çok güzeldi. O dokundukça bir kokusu gelir, bir kokuları gelir. Aman Allah'ım. Anlatamam. Güzelliğine bakın. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet. Bunlara da bakalım arkadaşlar. Çok güzel olmuşlar. Bu topraklarını değiştim ya. İnanın Allah hemen kendini gösterir. Hemen kendini gösterir. Hakikaten toparlandılar, rahat oldular. Hemen divleri kurumur. Ona göre de rahat oldular. Buna bakın. Arkadaşlar, bunun güzelliğine bakın. Saksısı dolu. Çok hoşuma gelir. Bu kaktüsler saksıyı doldururlar ya. Bayılırım onlara. Buna bakın. Açmaya hazırlaşır. İncilay abla yolladığı sarı olandı. Çok güzel açmaya hazırlanır. Annesinin kuzusu. Çiçeğim, gülüm. Sizi seviyorum annem. Güzellerine bak. Açırlar artık bunlar da. Çocukların bunun meyvesini yemese üstleri kıpkırmızı olur. Ama meyvesini yiyirler. Bu meyve vermiş. Bu da açır. Dayanmadan bu da açtı.
Görüyor musunuz üstünde beyaz çiçekleri? İndi kapanmıştı. Ama yani açırlar. Doluluğuna bakın. Maşallah. Anasının çiçekleri, güzelleri. Ne göstereceğim? Geçen arkadaşlar bunu bir nefer aslında tahmin ediyorum kim yaptığını. Şey yapmış. Bakın görüyor musunuz? Koparmış yani. Söylesem ben verirdim. Kopardanda da bunlar da koparmış. Yani söylesem verirdim. Ne gereği var gizlin gizlin hırsız hırsız koparma. Zaten veren biriyim. Yok demem. İşte insanların huyu suyu. Burada şey tökmüşüm arkadaşlar. Pembe aşkın gözyaşının yavrularını. Hangisi olar olur. Böyle döktüm buralara. Aloe veralarım da şahanedir. Bir uzak uzak çekim yapın. Şahaneliği görün arkadaşlar. Bence de hakikaten çok güzeller maşallah. Bizde demek arkadaşlar şeyi çok severler. Bu sukulentler yağmuru çok severler. Yağmurda bütün yağmur bunların üstüne yağır. Heç neye dokunmam. Bütün yağmur. Her yağmur yağdıktan sonra bunların ne kadar büyüdüklerini kendi gözlerimle görürüm. O kadar yani fark edilir. Yağmur suyunu bütün çəkdikləri fark edilir yani. Yağmuru çok seviyorlar. Yağmur suyuyla hiç ne olmaz. Qətiyyən kötü olmaz. Buna bakın. Böyle kendim yavaş yavaş çekirim. Hep beraber izleyelim. Allah'ım buna bakın. Buna bakın, buna bakın. Harika da harika. Burada da bunlar var arkadaşlar. Büyümeye bıraktıklarım. Orada hızla büyürler. Buna bakın arkadaşlar. Bunun güzelliğine bakın. Bunun güzelliğine bakın. Tek bana mı güzel gelir yoksa hakikaten siz de mi öyle görürsünüz? Yazsanız memnun olurum. Ama harikadır. Çok ruhum açılır. Ya bir de insan zahmetinin karşılığını görür ya. İnsan bile ruhu açılır, dinlenir. <clears throat> Çok iyi olur, insana iyi gelir. Evet arkadaşlar, dipleri kurudukça su veririm. Yani bilmek istiyorsunuzsa dipleri kurudukça. Burada da begonya türleri var. Evet, geldik yaprak güzellerine. Buna bakın. Çok güzelsin, çok. Maşallah. Bakın arkadaşlar. Yapraktan çoğalttıklarım. Çok güzeller değil mi? İnşallah bir saksıda olacak.
Evet. Bu şey olandı galiba. İncilay abla yolladıydı bu. Bu farklı bir türdü. Şimdi unuttum demeye. Dün kaç defa buradan şey götürmüşüm. Buranlardan. Salyangoz. Yine de galiba buranı yiyipler. Yine de. Bunu almıştım. Bunu İncilay abla yollamıştı. Birini tutturdum sonunda. Hazır toprağı demek ki sevirmiş. Evet. Yılbaşılarım bu yıl maalesef her seneki gibi olmadı. Çünkü saksısını değiştim, yerini değiştim. Beğenmedi. Ne saksısını değişmeyimi, ne yerini değişmeyimi beğenmedi. Çürüdü gitti. Kalanlar öyle oldu. <clears throat> Evet, bunlar da böyle. Yaprak güzellerimi de göstereyim size arkadaşlar. Çok güzeller değil mi? Ben anlamıram. Benim toprağımdan mı, neden mi? Başkalarında kapkara olur. Məndə böyle olur. Anlamıram bir türlü. Çünkü qara olanda daha güzel olur. Daha kendini gösterir. Əsl rəngini gösterir. Daha möhtəşəmliyini gösterir. Ben anlamıram. Ya gələn sənə başqa bir toprağa əkməyi deneyeceğim. Görüm nasıl olur. Başqa bir yerdən toprak gətirib əkəcəm. Mən də istiyorum qaralsın. Bu beyaz açan begoniyadır arkadaşlar. Bunun pembe açanını kaybettim maalesef. Beyaz açır bu. Buna bakın. Yapraktan artırdıklarım. Güzellerim, güzellerim. Hepsi yapraktan artık. Çok güzeller. Bunu büyük bir saksı edeceğim. Allah nasip edirse tabii ki. Buna bakın. Bu da çok güzeldi. Evet arkadaşlar, yaprak güzellerinin bazıları var ki yumuşak toprak sevir. Bazıları var ki toprak ayırdım etmir. Ne olur olsun bitir. Ama bazı özel türler var ki onlar seçirlər. Mesela bu seçir. Bu seçir. Bu seçir. Yumuşak toprak ister. Bu da seçir. Bu da seçir. Bu da farklı türdür. Bu seçmir. Bunlar seçir ama. Bu da çok güzeldi. Aşkım, gülüm, çiçeğim. Dediğim gibi arkadaşlar 3 türüm de evde. 3 tür de evde var. Burada olmayan 3 tür. Güzelim, güzelim, güzelim. Geçen biri gizlincə bundan bir dal qopardıp gedib. Ya zaten ben kendim deyirdim verim. Ama gizlincə qoparmağa nə gerek var ki? Söyleyin vereyim. Zaten veriyorum. Vermirəm değil. Veririm. Hakikaten ben çiçəklərimi paylaşırım.
İşte. Ne bileyim. Sonbaharda bu toparlanmadı, neyse anlamadım. İyi ki de hele kaybetmedim. Komple kaybetmedim. Bu da toparlanmadı. İstediğim gibi olmadı. Bir şey değil. <clears throat> Esas o da kaybetmedim. Bunlar eyni değil arkadaşlar. Farklı türlerdiler. Bunun yaprakları böyle böyle gelir. Enli gelir. Bununki böyle uzun. Buna da bakın. Güzellerim. Oh oh oh, buna bir bakın. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çok güzelsin. Sen bu kadar nazlı kızdısan. Sen böyle nazlı kız olmağı nereden anladın? Nereden oldun böyle nazlı kız? Sizi yerim. <laughs> Ay Allah'ım. Ben de çiçeklerle konuşurum. Galiba artık kafa gidiyor. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Altı şey yiyir. Salyangoz. <laughs> Dün çok güzel yağmur yağdı. Çok harika bir yağmurumuz yağdı. Çok şükür Allah'a. Zaten hemen hemen ayda bir defa yağır bizde yağmur. Güzelliğe bakın. Oh, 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 oh. Siz çok güzelsiniz. Siz çok güzelsiniz. Anasının kuzuları. Sizi seviyorum annem. Sizi seviyorum aşkım. Yağmur yağdıkça hakikaten kendileri hakikaten toparlanırlar. Bakın bu əsl rengini almış. Kendi rengini almış. Ama yapraklar küçüktü. Yapraklar çok büyük olur. Evet. Bu da toparlandı. Ama bu da toparlandı. Sonunda, sonunda toparlanabildi. Çok güzelsin aşkım. Öptüm annem seni. Evet, geriye kaldı buradan 3 tanesi. Buna bakın, buna bakın. Allah'ım. Aşağıdan da çekeyim, böyle de çekeyim. Hep beraber bu kızımızı görek. Böyle de bir çekeyim. Çok güzelsin annem. İnşallah sizler de benim gibi seve seve bakıyorsunuz bunlara. Oh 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 oh. İyi ki bunu komşumdan almışım. Önce almak istemedim. Dedim ki buna benzerler var ama sen deme yok imiş bu. Farklı bir şeymiş. Çok güzeliymiş. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım bu ne ya Rabbim? Sen nelere kadirsen. Çok güzelsin. Çok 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 aşkım. Evet arkadaşlar bu şeydi. Kalçık türüdü. Kauçuk türü. Ekeceğim. Bu mor renk alır. Ağac olur burada tabii ki de. Belki de Türkiye'de bilenler olar belki de. Bence çiçeği açmır. Sadece böyledir. Evet bu da kaldı. Bu küçük küçük böyle yapraktı. Bu hep böyle olur. Yine de güzeldi. Yine de çok güzelsin annem. Çok güzelsin.
Bunu biraz da çekelim. Bu güzelliği birazcık da çekelim. Aşkım, annem. Harikasın, harika, harika. Göz kamaştırırsınız. Çok forslu kızlarsınız. Çok, çok. Forsunuz, nazınız böyle. Aşıp taşır. O kadar yani. Bunun güzelliğine bakın. Allah'ım. Bu da çok güzel olacak. Şimdi böyle güzel görünmemeyine bakmayın. Büyüdüğünde güzel olacak. Buna zaten bayılırım. Bunu da duramadım, aldım. <laughs> Evet, burada bir tane de tür var. Onu size göstermedim. İlkbaharda baksanız çok güzel formdaydılar. Biliyorsunuz bu ikisi de yaprak gözellerine aitti. Yaprak güzel olarak gelirler. Oh, bakın kalp formasında. Benim maymun kuyruğum çok güzel oldu. Aşkım, annem. Sen ne güzel oldun. Seni çok seviyorum aşkım. Evet arkadaşlar. Benim toprağıma bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Toprağımı çöplüğe benziyor. Ama öyle değil. Yumurta kabuğu ne arasanız var. Ama bunlar çürüyor, toprağıma karışır. Ben de çiçeklerimi ekirəm. Ve sonuçta böyle bu kadar harika. Müthiş. Çok şükür Allah'a. He, toparlanırlar. İstediğim renge alırlar. Güneş görürler, yağmur görürler ona göre. Çok güzel olurlar. Yavaş yavaş güzelleşirler. Hakikaten. Oh, oh, oh. Çok güzelsin annem. Arkadaşlar, ilk defa bakanlara söylemek isterim. Bu sarkan türdü. Bunlar sarkan türdü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarkıyorlar. Bakın uzaktan da çekin. Bakın görüyor musunuz? Sarkıyorlar. Annem, senin muhteşem güzelliğini ben çattıramadım insanlara maalesef. Sen harikasın. Çiçeklerle konuşuyoruz arkadaşlar. Evet, bunları da çekelim. Oh, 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 oh. Harikasınız, harikasınız, harika. Bunun güzelliğine bakın. Açmış. Hay Allah. Çok güzelsin annem. Sen ne güzel açtın. Yağmurdan sonra bu kadar açtı. Ne kadar sevirler çiçekler yağmuru. Hele sukulentler daha çok sevir. Yağmura bayılırlar. Çok güzelsiniz. Ama kokusu yoktu arkadaşlar. Kokusuzdu yani.
Bunları kopardım. Bunların zamanı geçti. Kopartmasam görəsən tohum verər mi? Tohuma gerek yoktu ama sadece denemeye amaçlı deyirəm. Bunları kopardım ki o biriləri daha iyi açsın. Evet. Çok güzelsin çok. Buralarda azacık çekeyim. Bunu çekeyim. Bunun güzelliğine bakın. Harikasın. Evet arkadaşlar bakın. Yapraktan çoğalttığım kristata bakın. Çok güzeldi değil mi kristatta? Harika da harika maşallah. Sen çok güzelsin annem. Bunun küçük küçük ince ince çiçeklerini görüyor musunuz? Ne kadar harika, zarif. Böyle göz okşayan, kamaştıran. İnceliğe bakın, zarafete bakın. Allah'ım. Allah'ım her şeyi çok güzel yaratmış. Sadece görmek ve bilmek lazımdı. O kadar. Evet, bu nedir bilmirəm onu. Heç cür yapraktan böyütmüşəm ama bilmirəm. Neden böyütdüyümü bilmiyorum. Soğanlı bitkilerim. Papatya, papatya falan ha. Evet. Bunlar da tutsun vereceğim. Bir arkadaşa 3 tane. 3 tane. Bunu bir de çekeyim. Gedim sardunyalarımı, gazilerimi, gazi sardunyalarımı çekeyim. Bitsin. Hakikaten gazi sardunyalar da ha. Bu paşa çadırı da arkadaşlar. Bu yağlı begoniyadır. Toprağını sevməmişdi. Çok kötü olmuştu. Dəyişdim, baxaq görək olacaq mı yoxsa ölüb gedəcəkmi? İnşallah olar. Çünkü tek bir kişi də görmüşdüm. Ondan almıştım onu. Bu da kral begoniyadır. Kraliçanı yenə kaybettim ama var. Bir dal arkadaş verdi bana. Bir dal əkmiş, suya koymuşum köklensin. Bu da böyle bir begonya. Görüyor musunuz? <coughs> Begonyalar da sevirəm. Bakın ne güzel oldu. Her tarafından yavru dal vermiş. Şimdi ben bunu evden uzakta tutmalıyım ki kapıdan uzakta ezilmesin, bir şey olmasın ama yer bulmam gerek. Ha, bakın bu da çok güzel olmuş. Bunlar koyduğum yeri beğenmemiş. Mahvolmuşlar. Hem saksısını değiştim hem koyduğum yeri beğenmemişler. Tezden yerlerini getirdim buraya koydum. Bakak görək buranı inşallah beğenirler. İnşallah ki beğenirler. Bakımını da yaptım. Bu da ki Parlak Mustafa. Parlak Mustafa'nın harikadır biliyorsunuz. Benim çok güzeldi Parlak Mustafa'm.
Sansevieria burada 3 tür sansevieria var. Parlak Mustafa'm. Buna bakın arkadaşlar. Bunu görüyor musunuz? Çok güzeldi değil mi? Harikadı, harika. Şeydi, bunu bir sene olardı aldığım. Olmadı. Sonunda getirdim, hazır toprağa ektim. Görün ne güzel oldu. Çok güzel oldu. Bu da böyle kalır. Dedim evi tam bitirelim. Yıkayıp eve düzelteceğim bunu. Ama saksısını değiştim. Evet. Evet arkadaşlar. Çok güzelsin annem. Gazilerim, geçen seneden kalan gazilerim. <laughs> Gazi deyirəm bunlara. Ne yapayım? Artık gaziye çevrildiler. Geçen sene. Bu da benim yağmur sularım. Depoladım. İstedim bunu atam. Elim gelmedi ya. Elim gelmedi bir türlü atmaya. Buna bakın ne güzel oldu. Çiçeklerime bakın. Allah aşkına her yer çiçek. Çiçek. Orada çiçek. Yani her yerde gördüğün gözün görecek, tutabilecek her yeri çiçekle doldurmuşum. <laughs> Herden insanın içi daralır. Şeydi. Bazen gelirler böyle bakırlar. Rahat oturabilmirler kapıda ya komşular falan arkadaşlar. O konuda insanın içi daralır. Ki rahat gelip oturabilmediler. Ama böyle kendim konusunda çok memnunum. Mutluyum. Bu kivi olanımdı. Kırılanlar da böyle ektim, isteyen olur veririm. Bunu kendiminkini budadım, şefleramı gettim buraya ektim. Evet ya, karanfiller soğuk havanı sevirler. Soğuk hava gördüler mi başladılar açmağa. Coşmaya. Gazilerim. Bakın arkadaşlar ne güzel açtılar. Hava soğuyan gibi. Sanki yatmış gibiydi burada. Görüyor musunuz? Ay. Ay ay. Bu da benim begonavillim. Bunları da kopardıram. Hakikaten bir harika rengi var bunun.
Böyle arkadaşlar, yağmur vurdu ya, üstleri töküldü. Ama bir şey değil. Daha güzel oldular. Yağmur vurdukça daha güzelleşirler. Size ne göstereceğim? Bakın. Sarı maymun kuyruğum. Görüyor musunuz? Bir yağmur vurdukça bu çiçekler, kaktüsler ve şeyler, sukulentler o kadar hızlı artır, hızlı büyürler ki yağmur vurdukça. Bakın arkadaşlar. Hepsi ay gene var bak. Faydası ne kadar ilaçlayıram gene de. İlaçlamakla bu kadar olur. İlaçlamasam hiç yetişemem yani. Hepsi mahvolup gider. Az kalmış. Demek olar az kalmış açmalarına. Bazı türler zaten erken açılır. Bazı türler geç açır. Görüyor musunuz? Üstünde bazıları artık açmağa doğrudular. Buna bakın. Çok güzeldi değil mi? Bence de güzeldi. Anamın, anasının kuzusu güzeli. Aşkım bir tanem. Yavrum. Oh, oh, oh. Çok güzelsin annem. Oo, benim aşkım. Bunlar benim aşkımdı arkadaşlar, evet. <laughs> Üstünden su döküldü, buna bakın. Bunu da İncilay abla yolladı da. Çok güzelsin. Bunu bilenler varsa nedirse arkadaşlar yazabilirsiniz lütfen. Bilek görek nedir bu. Bunu fazla sevmedim çünkü çok büyümür. El olduğu gibi kalır. Yapraktan da çok yavaş yavru verir. Elə bir tane durur orada. Bu da güzel bir türdü. Böyle sarkıp tökülecek. Sonunda. Sonunda oldu. Ama bunun yumru olanını kaybettim. Onu da bulabilsem. Ay çok güzelsin annem. Bakın. Kalanşolarım. Burada galiba gene bakın. Burada da bir o kadar derman ilaçlayıram ha. Aşkın gözyaşı, bunları çıxardım atım. Bunlar gerek değil. Allah'ım bu bir güzel efsane açır. Eğer yakınınızda tanıdıklarınızda biri varsa, birinde varsa küçücük bir dal getirin yeter. Ekin. Efsane açır ama sulamayın. Sulamayın. Susuz kalsın. Tutur o zaman. Evet, evet. Kalanşolarım. Ay buna bakın, buna bakın. Allah'ım, Allah'ım. Bu da İncilay ablanın yolladığı. Bu da çok güzeldi. Çok güzel oldun annem. Harika oldun.
Ay. Açmaya hazırlar. Siyah yaprak, beyaz çiçek. Bu da bey kırmızısı. Bu pembesi. Burada kırmızı ile pembe var ikisi de. Begonya türlerimde. Bu da kalanşodur. Ne bileyim arkadaşlar, bir çiçeği çekmirəm mən. Mən çəkdim mi hepsini çəkirəm. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Bir çiçeği durum ne bileyim ben de alınmır öyle. Kimseye bir şey söyleyemem ama ben de alınmır bir çiçeği göstermek. Böyle hepsini gösterende daha benim hoşuma gidiyor. Nəinki bir çiçeği gösterende. Buna bakın, bu çok güzel açacak. Allah'ın izniyle açtığında size göstereceğim. Yəqin ki YouTube'da falan görmüşsünüz bunun açmasını. <laughs> Bayağı büyümüş. Bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Aboneliğimiz ücretsizdir. Rahat rahat abone olabilirsiniz yani. Parasızdır. Çiçekten böcekten bir emoji bıraksanız çok mutlu olurum. Bu da benim çiçeklerim. İnşallah Allah nasip ederse az kaldı. Bunlar da açanda kalan şolarım bakın. Hepsinin üstü tumurcuk. Sadece gec açan tez açan olacak. Çok güzel olacak. Allah nasip ederse göster şören olacak. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Yeni gelen arkadaşlara da sonsuz teşekkürümü bildiririm. Baştan bu yana benden olan arkadaşlara da sonsuz teşekkürümü bildiririm. Çok teşekkür ederim hepinize. İyi ki varsınız. Birbirimize işte gösteriyoruz bu güzelliklerimizi. Birbirimize destek oluyoruz. Ne bileyim işte. Kimse kimseni mecbur edemez. Yani istediğimiz insanlara bakırıq, istediğimizi içimizden geçenlere bakırıq, içimizden geçmeyenlere bakırıq. Yorum yazırıq, işte böyle yani.